Tekbir! Tekbir! Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Saygıdeğer misafirler, kıymetli kardeşlerimiz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin gözümün nuru namaz diyerek tarif ettiği bu yüce ibadeti daha yakından tanımak, sevdirmek ve hayatın merkezine almak amacıyla düzenlenen Hayat Namazla Güzeldir adlı programımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyoruz.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون.
Bugün Hayat Namazla Güzeldir projemizin final etkinliğinde bir araya geldik. Bu program sadece bir etkinlik değil, kalplerimizi Allah'a bağlayan, çocuklarımızın gönlünde namaz sevgisini yeşerten bir yolculuğun son durağıdır. Bu etkinlik boyunca minik yavrularımız, gençlerimiz ve kardeşlerimiz Kur'an'ın nuruyla, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetiyle tanıştılar. Namazı sadece bir farz değil, bir huzur ve mutluluk kaynağı olarak gördüler. Bizim en büyük kazancımız da budur. Dinin ihyası ve gençlerin ahlakının düzelmesi için onları namazla buluşturmak.
Sonra düğüm düğüm bilmecelerden bir sabah gelecek kardan ay Cümle şehitlerin omuzlarında bir sabah gelecek kardan aydınlık.
Wext tazelmişkin vî şeytanê kor geşkin Peronîkin qelbê xwe ji gunha xwe paqij kin. Mizgefta ava kin bi ilm û dersan çakin Piçik û mezinê xwe tev bi dewa İslam kar kin.
Beylerim ve değerli misafirlerimiz, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün Hayat Namazla Güzeldir programımızın 15 günlük eğitimini tamamlamak üzere buradayız. Programımız özellikle 7-10 yaş aralığında çocuklara yöneliktir. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki 7 yaşına geldiğinizde çocuğunuza namazı öğretiniz. Peki neden 7 yaş? Çünkü çocuklar masumdur. Çünkü çocuklar günahsızdır. Çünkü çocuklar temizdir. Eğer bu yaşta namaz kalpleri geliştirirsek o kalbe mayayı çalmış oluruz. Bir ezgide şairin dediği gibi Müslüman olmak şafak gibi gökyüzünde doğmaya benzer. Müslüman olmak günde 5 kez semalara çıkmaya benzer. Günahsız ve hayatın merkezine namazı yerleştiren olan yarının büyükleri olacak olan çocuklarımızdır. Sevgili çocuklar.
Öyle bir secde et ki kibir yere çakılsın. Her secdede alnına takva tacı takılsın.
Ben hayırsever bir kul. Fakat şunu bil ki camiler yaptırsan, köprüler kursan, taşını altınla tartıya vursan, vakıf kapısında bir ömür dursan, secde yoksa eğer bil ki bedende gizli bir kibir var, ille de sende.
اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت سيدنا محمد الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا الملائكة الروح بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Olsun ki bizleri Kur'an'ın nuruyla buluşturdun. Bizi, ana babamızı, hocalarımızı ve bütün müminleri bağışla. Ya Rabbi, bizi namazı seven, Kur'an'la yaşayan, ahlaklanan ve yürüyen kullarından eyle.
Namazla Güzellik programının 15 günlük eğitimini tamamlamış bulunmaktayım. Bugün size öğrendiğim şeyleri anlatacağım. Bu camide Kur'an'ı, namazı, abdesti vesaire gibi bütün şeyleri öğrendik. Allah tüm hocalarımızdan razı olsun.
Bugün Hayat Namazla Güzeldir adlı programa geldik. Burada namaz kılmayı, abdest almayı öğrendik. Allah tüm hocalarımızdan razı olsun inşallah.
Hayat namazla güzeldir.
Bugün çocuklarımız Hayat Namazla Güzeldir programı için buraya geldiler. 15 günlük bir eğitimden sonra bir final gerçekleştirildi. Burada çocuklar hem kendi dinlerini öğrendiler, hem namazlarını öğrendiler, hem Kur'anlarını öğrendiler 15 gün süre içerisinde. Allah seydalarımızdan, hocalarımızdan ve emeği geçen herkesten razı olsun. Gerçekten çok verimliydi ve bütün çocukların yapması gereken bir etkinliktir. Rabbim emeği geçen herkesten razı olsun. Allah onların ecrini kat kat hem bu dünyada hem diğer dünyada versin inşallah.
2 haftalık namaz eğitimimizin ardından bugün final programımızı elhamdülillah gerçekleştirdik. Bu 2 hafta süresi içerisinde çocuklarımıza, 7-12 yaş arası çocuklarımıza namazı, abdesti öğrettik, aşıladık. Niye böyle bir programa ihtiyaç duyduk? Çünkü namazsızlık çağında yaşıyoruz. Biliyoruz ki ağaç yaşken eğilir şiarıyla bugün organize bir şekilde küfür ve avanelerinin çalıştığı bir dönemde bizim de organizeli bir şekilde çocuklarımıza namazı bilinçlendirmemiz gerekiyor. Biz de bu amaçla elhamdülillah 2 haftalık eğitim sürecimizi tamamladık. Bugün final eğitimiyle, tabii her ne kadar final olsa da bu gençlerimiz, çocuklarımız için bir başlangıç olacak, bir milat olacak. Şunu da iyi biliyoruz ki bugün yani bağımlılığın neredeyse ortaokul yaşlarına düştüğü bir dönemde çocuklarımızın maneviyatını namazla, Kur'an'la, yani dinleriyle bağlı bir şekilde yetişmeleri gerektiğinin farkındayız. Ve nasıl ki küfür ve şer güçleri bugün maneviyatsız bir ortam, namazsız bir ortam, namazsız bir nesil peşindeyseler, yetiştirme durumundaysalar, biz de aksine İslami sivil toplum kuruluşları olarak İnşallah organizeli bir şekilde bu toplumu, bu nesli ihya etmenin derdindeyiz. Onları ihya etmek için uğraşıyoruz, mücadele ediyoruz. Ve Peygamber Efendimizin imandan sonra biliyoruz en büyük hakikatlerden olan namazı yaparak, öğreterek inşallah bu işe başladık ve devam edeceğiz. Gençlerimiz namazı öğrendiler. Bununla beraber Kur'an'ı öğrenecekler ve buna ek olarak Allah'ın izniyle yeni nesil daha iyi bir şekilde, maneviyatı yüksek bir şekilde yetişecek. Rabbim emeği geçen, özellikle organizasyonda emek veren, maddi manevi yardımlarını esirgemeyen özellikle vatandaşlarımıza da buradan şükranlarımı sunuyorum. Tertemiz bir gençlik için, tertemiz bir gelecek için sahip çıkmamız gerekiyor. Bu çocuklara sahip çıkacağız. Bu çocukları sahipsiz bırakmayacağız. Ve biliyoruz ki diniyle barışık olan, maneviyatı yüksek olan bir gençlik Allah'ın izniyle geleceğin vaadidir. Geleceğimizi inşa edecek olan asıl nesil, asıl gençlik bu gençlik olacak. Bu gençliği önünü açacak her adımı bekliyoruz. Hem sivil toplum kuruluşlarından hem de ilgili kurumlardan her türlü desteği talep ediyoruz. Rabbim tekrardan emeği geçen kardeşlerimizden, sizlerden razı olsun. Teşekkür ediyorum.